Eda hazır mısın?
Evet.
İndir gözlerini. Şöyle bir oyun oynayacağız. Eda şu masada gördüğünüz sebzeleri tanımaya çalışacak. Sebze meyve karışık oldu. Gel bakayım Eda böyle bana doğru gel gel. Bir şey görüyor musun?
Aa, evet.
Emin misin? Tamamen görmemen lazım bak.
Görmüyorum tamamen.
Görüyor musun Eda'cığım?
Aa, yok hiçbir şey anlamıyorum.
Görmüyor musun?
Sadece elim dokunduğumu anlıyorum. Bu sensin.
Tamam peki, inandık inandık. Görmüyorsun. Gel bakalım şimdi masa var şurada, dikkat et. Heh. Tamam şimdi önünde tabaklar var. Bak bakalım neler var. Kokluyor musun? Kokla bakalım. Nedir o? Tadına da bakacaksın ama hepsinin tadına bakmak zorundasın. Isır. Isır, tepkilerini daha çok merak ediyorum. Isır, yemek zorundasın.
Dur, bu ne?
Yemek zorundasın ama. Yesene bir göreyim ifadeni. Ye. Nasıl tadı? Bir daha ye anlamadıysan. Kötü mü? Kötü. Ne o sence?
Kötü. Ee, soğan.
Soğan. Evet. <laughs> Aynen. Gel. Devam et.
Kötü çok.
Önünde tabak. Önünde tabak. Dokun.
Dokunuyorum.
Nasıl bir şekli var? Bir dakika, gözlüğün oynamış mı? Sen görüyor musun?
Yok. Yok, görmüyorum.
Bakabilir miyim? Bana bakar mısın? Tamam.
Daire.
Ne?
Daire.
Daire. Yuvarlak yani şekli var.
Hı hı. Bir de
Tamam. Bir tadına da bak.
erik galiba, tatmadan da anlıyorum.
Nereden anladın tatmadan?
Çünkü eriğin kokusunu bile alabiliyorum.
Ha, kokusu mu vardı? Nasıl kokuyormuş bu erik? Oh, nasıl benim de canım çekti kız şimdi. Oh oh. Çatır çutur. Bu senenin ilk eriği bu arada. Yeni çıktı. İlk defa aldım bugün. Ve Eda yiyor. Kız tamam, geçti yerine. <laughs> Hayır, bu da aşağıya doğru. Gel gel.
Nereye? Bu tarafa mı?
Ha evet, o tarafa o tarafa gel. Gel ha. Evet, yaklaş. O ne? Bölebilirsin onu. Bölersen daha iyi anlarsın onun ne olduğunu. Böl. Tabağa doğru getireni içinden bir şey düştü. Ne düşmüş olabilir?
Ee, hmm, so,
Ne o? Nedir o?
e, dur. Çıkartıp alayım mı? Nerede?
Ne o?
Ee, soğan.
Soğan mı? Öyle küçük soğan olur mu? Soğan benim bildiğim yuvarlak olur.
Ben de anlamadım.
Ne kokuyor?
Anlamadım ben de kokusunu.
Açma, açma. Açmıyorsun, hayır.
Kokusundan da anlamadım.
Tam orada kalsın, bırak. Yanındakine geç, sonra döneceğiz ona.
Bu mu?
Evet, o ne?
Anlamadım.
Önce bir dokun ama tek tek dokun.
Hmm. Gözlerim acımaya başladı.
Neden?
Çünkü birazcık mola verip yapayım.
Hayır, hayır. Mola yok. Dene bakalım.
Hmm. Hmm.
Nedir o? Bir ısırsana, yesene onu, yiyebilirsin. Yenecek bir şey o. Yeşil ne olabilir? Yeşil yapraklı bir şey.
Hmm.
Ben bunu yemeklere katarım. Her yemeğe hemen hemen katarız. Çorbaya, köfteye, salataya.
Ee, dur. Dur.
Durdum.
Bir dakika.
Bir dakika.
Bu bir şey gibi. Dur.
Ne gibi?
Çorbaya katan neydi be?
Neydi? Ben de zaten onu soruyorum, neydi? <laughs>
Hmm, şimdi ben de hatırlayamadım.
Evet, bir yanındakine gel.
Hı. Soğan.
Kokla.
Soğan.
Ha, sen de her şeyi soğan yaptın, emin misin? Kokla bakayım, soğan gibi mi kokuyor?
Soğan. Evet.
Tamam.
Soğan gibi.
Aa, bunlara isim yazmadık aslında bu şey.
Evet.
Dur.
Evet. Çekimi bırakalım.
Kokla bir, bir dakika, yiyebilirsin yaprağından bir tanesi, kokla bir, elinle dokun, hiç dokunmadın ki. Ne o? Neyse, bilemedin. Tamam. Masanın diğer tarafa doğru gelelim. Devam et.
Sonra
Dön, evet, devam. Hayır, gel böyle gel. Sese doğru. Şıklattım. Evet, masanın etrafında yürüsene biraz. Ha, yürü yürü. Aynen. Evet, şimdi önünü elini uzat şuraya. Ha. Evet, şuna bak bakalım neymiş. Bir daha dene. Dokun bir elinle, hiç dokunmuyor. Al iki elinle incele. Evir çevir.
soğan
Kızım sen her şeyi soğan yaptın. Emin misin? Soğan gibi mi kokuyor? Kokla bakayım. Emin misin? Bilmiyorsun. Gel. Elini ver bana.
verdim.
Dur şimdi. Görüntü açısından orada kal. Ben önüne tabakları koyayım, daha iyi olacak. Değiştirdik o tabağı. Bir dakika. Bunun ne olduğunu bilebilecek misin bakalım. Şu. Onu alayım.
Bu.
Evet, onun ne olduğunu bilebileceğim. E, tabakta...
Hiçbir tabak
<laughs> Ne? Tabakta bir şey yok mu?
yok.
<laughs> Tabaktakileri düşürdün çünkü. O ne? Nasıl bir şey o? Uzun mu?
Hem uzun gibi.
Bak bakayım nasıl boyu. Ha? Senin kadar uzun mu acaba?
Uzun gibi. <laughs> Yok.
Değil mi senin kadar uzun?
Değil ama birazcık uzun. Çok uzun.
Ne olabilir? Kokla bir de.
Ee,
Nasıl kokuyor? Bir ısır. Isır yiyebilirsin.
yemedim ki.
Isır ısır çiğne bildiğin. Ne oldu? Acı mı? Ne bu olabilir?
Ee, e,
Tanıyamadık mı?
yok. Tanıyamadım ben.
Hmm.
Tanıyamadım, ittirdim şimdi.
Ama ben bunun yemeğini de yaparım kapuska.
Kapuskayı bilmiyorum.
Tabii içine havuç da katarım bu yemeği yaparken ben.
Ben bunu bilmem.
Bir de yapraklarını dene.
Onu bilmiyorum. Denedim ben.
Yapraklarını tut. Yaprak kısımları da var onun. Şunu şunu. Şunu al. Ya savaş yapalım. Kev kev diye kılıç.
K, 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 K.
<laughs> Hayır hayır yapmayalım.
<laughs>
Tamam tamam tamam. Al al, biz bunu bir önce tanıyalım. Ne sence?
Tanıyamadım ben.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Pırasa, pırasa bu, pırasa. Neymiş?
Pırasa.
Evet, tanışmış oldun.
Şimdi ittirdik.
Peki, başka başka. Şunu bileceğim mi bakalım.
Bunu mu?
Al önüne.
Nerede?
Şunu al önüne.
Burada.
Heh, evet. O ne?
Biber.
Biber. Aa, çabuk tanıdım bunu.
<laughs> Çünkü ben hem dikdörtgen ama bak şurasından anladım.
Nasıl bir şekli var bu biberin? Sapından mı tanıdın? Ha.
Sapından anladım.
E bir, ama tadına bakmadın. Her şeyi tatmak zorundaydın.
Aa, ben tatmak istemiyorum.
Tatmak zorundaydın her şeyi.
Aa, aa, tatmak istemiyorum biberi.
Peki.
Tatmayı sevmiyorum ben biberi.
Tamam. Şimdi buna bir dene. Al tabağı.
Nerede? Burada.
Tabağı tut. Ben şu alttaki tabağı çekeyim. Heh. Evet.
Hmm, şimdi bakalım dur.
Neymiş o? Bu geniş yapraklı bir şey.
Hmm.
Ben bunu salatalara katıyorum. Salata malzemesi.
Ee,
Ben çok yiyorum hele rejim yaparken. Ye bir daha, kopar. Yaprağı nasıl? Geniş mi, kalın mı, ince mi? Ne?
uzun.
Ne?
Uzun.
Uzun yapraklı mı? Geniş yapraklı derler ama buna.
Hmm, ben de bunu tanıyamadım.
Tanıyamadım. Al, ipucu verdim. Salatalara ben ne katıyorum?
Ee, biber.
Başka ne katıyorum salataya?
Ee, havuç.
Başka ne katıyorum?
Salata.
Başka?
Biber.
Biber, salata, başka ne katıyorum?
Bilmiyorum ben başka.
Marul!
Marul katmıyorsun sen.
Marul katıyorum tatlım. Şimdi gözünü açsan tanıyacaksın ama.
Olabilir.
<laughs> Açma! Açma! Hayır! Hayır! Sadece misal dedim. Eda kapatır mısın? Eda. Tamam. Devam edelim mi?
Hı hı.
Bekle şimdi devam ediyoruz.
De.
Ne kaldı geriye? Aa, evet. Şunu seveceğini zannediyorum.
Bakalım.
Önce dokun ama. Önce dokun.
Salatalık.
Hemen de anladın. Evet. Nasıl bir şekli var salatalığın?
Ee, dikdörtgen mi?
<laughs> Her şeyde dikdörtgen diyoruz. Isır bakalım. Ama tatmadan bundan sonra ne olduklarını söylemiyorsun.
Tamam.
Ha, onu çabuk bildin. Dur, ne kaldı? Bilmediğin ne kaldı? Ha, şunu bilememişti. Şunu al önüne. Bu neydi?
Bunu mu? Ee, e, bunu mu?
Tabağı önüne biraz daha alırsan tatlıcığım. Heh. Evet, o neydi?
Ee,
Bir ağzına da at bakalım. Taneleri var.
aa, aa. Hayır, ben ağzıma atmayı sevmem.
Bak tam mevsimi biliyor musun bunun? Tam.
Ee, e,
Küçük küçük. Küçük küçük ne olabilir? Top gibi ya. Küçücük küçücük içinden çıkıyor. Ne olabilir?
e, bana ipucu versene.
Güzel. E, yemeğini yapıyoruz bunun. Konservesi oluyor.
Konservesi mi?
Garnitür olarak satılıyor bunlar. Ama <laughs> pazarda satılıyor.
Pazarda mı?
Evet, bu bir sebze.
Ben bunu da tanıyamadım.
Evet. Bunun adı da neymiş biliyor musun? Bez açmıyorsun, açmıyorsun. Açarsan hayır, diğerleri daha var bilemedikleri. Açmıyorsun. Söyleyeyim mi? Bezelye bu, bezelye.
Bezelye.
Tamam mı? Tamam. Geçiyoruz. Sonra göstereceğim gözünü açtırınca. Bilemediğin ne vardı? Şu vardı.
Ne? Ee,
Bunu ben yoğurda katıyorum. Salata gibi yapıyorum Eda'cığım. Yoğurda katıyorum. Harika oluyor.
e,
Yoğurda karıştırıyorum. Yemekleri katıyorum. Poğaça yapıyorum. Bunun poğaçasını yapmıştım bir kere. Eda'cığım gözlüğünle oynamıyorsun.
Bitki.
Bir ısırık koklasana. Bunun kokusunun çok güzel bir kokusu var ya. Kötü mü? Bir ağzına at bakalım, tadı nasıl?
Atmam ben.
Lütfen ama tatmak zorundasın hepsini. Tatmak zorundasın Eda. Tatmak zorundasın. Aa, yok artık. O da dereotuydu. Dereotu canım.
De.
Dereotu tanıştırayım. Bayan dereotu, Bayan Eda.
Anne kipriğim sıkıştı.
Kipriği mi sıkıştı? Eda'cığım on bir yeşil nasıldı?
İyi.
on bir tane yeşil sebze ve meyve karışık şöyle bir denemiş olduk. Neler öğrendin?
Bir süre.
Bir sürü. Mesela marulu öğrendin mi artık? Naneyi, bezelye,
Birazcık anladım.
dereotu.
Onu anladım.
Dereotunu anladım. Maydanoz muydu bir de bilemedin?
Bilemediğim bir de maydanoz.
Bir de maydanozlu. Hepsini öğrenmiş olduk.
Evet. Ama bak şunu tam anlayamadım.
Hangisini? Bezelyeyi mi? E şurada işte bezelye. Bunu tanıştıralım.
Tam anlayamadım. Birkaç kere demeniz gerek.
Birkaç kere denememiz mi? Gene mi oynayalım yoksa?
Yok, birkaç kere de demek gerek.
Tamam, ondan sonra yemeğini yaparım sana. Etli bezelye yemeği yaparım, yersin.
Yok, etli bezelye yemem ben.
Yemezsin. Çiğ bezelye ye.
Oo. <laughs>
<laughs> Peki hadi arkadaşlarına güle güle yap. Biz yedi, on bir yeşillik oyunu oynadık. Bay bay.